Arkadaşlar hepinize selam. Arkadaşlar bugün sizlerle Kafa Topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Kafa Topu 2'de maç videosu yerine bu sefer bir şey yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki tekliflere daha önceden hüküm lorduna 1725 kart veriyordu ve 64 veriyordu sadece. Şimdi arkadaşlar şöyle şu şekilde göstereyim. Alamet teklifi gelmiş ve hüküm aman gök muhafız bir de şey gelmiş, hüküm lordu arkadaşlar. Biz hüküm lordu ne olacağız yani? Hüküm lordunu daha çok seviyorum çünkü artan kartları da hani şeye elmasa dönüşecek. Alamet yani. Bir de arkadaşlar 6000 şans veriyor zaten. 6000 şans hüküm lorduna altınımız yettikçe basacağız ve 7 yapmak için direkt 6000'le tek dokunuşta hüküm lordunu 7 yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar paketi almadan önce bir tane maça girelim. Bakalım rakibimiz kim olacak? Bir tane etkinlik var biliyorsunuz ama yani yeni geldi. 15 maç yap. Efsane paket veriyor, şey veriyor ve 100 elmas veriyordu. Ben 10 maç yaptım direkt. 100 elmasımı kaptım arkadaşlar. Evet, rakibimiz galiba bu. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle ilk golümüz gelmedi. Bir tane vursam mükemmel bir gol. Donduracak büyük kale. O da iyi. Şimdi. Evet, 2-1 yaptık. Evet, dondurması daha yeni geldi. Şöyle arkadaşlar şimdi şöyle vuramadım. Şöyle vuracağım. Vuramadım. Gidelim. Evet arkadaşlar tam 3-2 diyecektim ki küçük kale kullandı kendisi ama 3-2 yaptık arkadaşlar. Özel gücü hiç kullanmadık ve öndeyiz yani. <laughs> Öndeyiz demez olaydım ya. Abi. Ay ne bitmez bir şeymiş arkadaşım ya. Özel güçlerim bitti. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Reis sen şimdi naneyi yemedin mi? Evet, 4-4 oldu. Özel güç açmayacağım arkadaşlar. 5-4. Çok sıkıntıda kalırsak özel gücü açarız. 5-5. Bu rakibi karşı yani özel güç kullanmaya gerek yok. Zaten bot gibi. Bilmiyorum yani. Abi bu arada yalnız 7-5 oldu. Bir dakika sakin. Evet, 7-6. Çok ciddi bir sıkıntı olmazsa özel güç. Evet, 7-7. Saçma sapan bir gol yemeyelim.
Evet, 8-7. Zaten biliyorsunuz ki botlar belli bir farktan sonra çıldırıyorlar arkadaşlar. Onun için maalesef özel güç açacağım bu arada. Yani bunu istemezdim ama. Yalnız özel gücümüz patladı. Oo, wow, wow. Evet arkadaşlar, maçımızı aldık. <laughs> Biraz zorlandık. Farkındayım, özel gücü patladı. Olsun, önemli değil. Maçımızı aldık. Şimdi 3 tane kostüm paketi verdi bize. Hediye kutusuna geldi. Arkadaşlar bir saniye göstereyim hatta etkinliği. Bakın 100 elmas diyordu. Bir maç daha yapınca 2 efsanevi. Şuradan paketlerimiz var arkadaşlar. Bunları alacağım. Şu anda 3 tane kostüm paketi güzel. 6 elmastan 6, 12, 18, 24 elmas. Yok, 18 elmas. Bu arada 5 verdi ya. Keşke 6 vereydi. Neyse. 5 de buradan 10 elmas. Güzel. 14 elmas kârdayız. O da iyidir. Arkadaşlar isterseniz hemen paketi alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda işleniyor. İşleniyor. Ödeme başarılı oldu. Şimdi gelsin paketlerimiz. Evet. Bakalım paketi başarıyla satın aldınız dedi. O oldu. Evet. 1K elmas nereden geldi yalnız? Güzel. 1K elmas söyleşen. İyi arkadaşlar, hüküm orada elmasa dönüştü. Aldığımız iyi oldu o zaman. Hızlıca şunları açmak istiyorum arkadaşlar, hızlı bir şekilde. Zaten bunlar 30 seviye ve 20 seviye arası arkadaşlar. Yani çok önemli değil. Arada bir beyaz buza veriyor. O iyi. Aga be, vermeyi kesti beyaz buza. Evet, beyaz buzun 12. kartını almış olduk. Galiba 30 seviye paketin sonuncusundayız. Hızlı hızlı. Yeniden bir elmasımız olması bayağı iyi. Beni mutlu etti. 20 seviyelere evet başladık şu anda. Ve ekstra 16 elmas mı? 20 seviyeden, bir dakika, 20 seviyeden elmasa mı dönüyor? Sen şaka yapıyorsun. Doğru ya, 20 seviyeden 10'ar taneden 100 elmas geliyor arkadaşlar, tamam mı? 100 elmas da buradan 1100 elmas. Bayağı iyi. Şöyle ya, gittikçe elmas düşürdüler ya. Şöyle hızlı hızlı açıyorum. 20 seviyelerde benim max'ı zaten şeyler. Yani. Hızlı hızlı. Arkadaş ne bitmez paketmiş. Videomuzun 5. dakikasındayız. Şu paketlerimiz bir an önce bitse de.
5 elmas ve evet bitti. Şimdi burayı geçelim. Şimdi Hüküm Lord'unun 1400 kartı var şu anda arkadaşlar. Yani altınımız yettikçe bunu maxlayacağız arkadaşlar. Yani 7 yapmak için de şöyle göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan girelim. Evet, 6000 şans kartımız var. Bunu garantiliyorum. Garanti yani Hüküm Lord'unu 7 yapacağız ama çok ihtiyacımız olacak. Bir kaybımız oldu. Güzel. Şurada 9 maç yap görevi varmış. 5000 altınımızı alalım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani Hüküm Lord'una bayağı bir şey yaptık. Kart aldık. Yani yetenek artık yani maxlayabiliriz Hüküm Lord'unu. Hele 6 level yapınca 3 yeteneği açılıyor ya. Üf, yargı dağıtacağız. Bir de yeteneklerini çıkartınca bunların bitiririz. Bu arada şurası bug'lı galiba. Yeni turnuva diyor. Yok, turnuva yok. Neyse, çok da önemli değil. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.